Değerli dostlarım, Gezen Görür hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle Cumhuriyet Bayramınızı kutlarım. Hafta sonu geldi çattı. Yine İtalya'ya gitmeye karar verdik. Yarın muhtemelen Pisa Kulesi'ni ziyaret ettikten sonra ünlü Lucca'ya gideceğiz. Pisa Kulesi de çok önemli bir yapı.
Con una pasión, con una pasión tan fuerte.
Dışında tabii sanatseverler, mimari severler için de Lucca çok önemli bir nokta. Fazla bilinmiyor. Bunu birlikte keşfedeceğiz. Öğrenmeye, bilgilenmeye devam edeceksiniz. Küçücük bir havalimanı zaten. 2 saat erkenden geldim. Burada tabii 2 saat nasıl geçecek onu düşünüyorum. Bilindiği gibi böyle büyük kocaman içinde kaybolduğumuz bir havalimanı değil Eindhoven Havalimanı. Şimdi vakit kaybetmeden uçağa Ünlü Pisa Kulesi'nin bulunduğu Pisa'ya geldik. Burası aslında çok önemli bir yer. Özellikle 11. yüzyılla 14. yüzyıl arasında İtalya'daki cumhuriyetler içinde en güçlü olanlardan bir tanesiydi o yıllarda. Cenova ve Venedik bölgesi de cumhuriyetle yönetiliyormuş. Sonra tekrardan krallık sistemine geçmişler. Olmazsa beğenmezsek tekrar cumhuriyete döneriz demişler ve günümüzde de cumhuriyet sistemiyle yönetiliyorlar. İtibardan tasarruf olmaz denilerek Cenova ve Venedik'e rakip olarak 1172 yılında bu kuleyi yapmaya karar veriyorlar. Yapımı yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 100 küsür sene sürüyor. Bazı ülkelerde işte bu itibardan tasarruf olmaz denilerek binaya parayı gömüyorlar. Tabi bu anlamda da 1000 sene geriden geliyorlar mantık itibariyle diyebiliriz. Şimdi kuleyi yakından inceleyeceğiz. Zemin yumuşak olduğu için de zamanla bu kule eğilmiş. Galileo doğduğu büyüdüğü kent burası. Bu kule de onun için çok önemli. Çünkü burada fiziğin temel kanunlarından bir tanesi olan serbest düşme hareketini nasıl olduğunu inceliyor. Yer çekimi ivmesi biliyorsunuz tüm cisimler için aynı 9.81 metre bölü saniye kare. Buradan değişik cisimleri atarak aslında ağırlığın düşmedeki ve hızlanmadaki etkisinin önem arz etmediğini keşfediyor Galileo bu kulede. Bu kule oldukça önemli. 1170'lerde yapılıyor. Yani biz Malazgirt'e girdiğimiz yıllardan yaklaşık 100 sene sonra yapılıyor. Bu görmüş olduğunuz katedral kilise ise de yaklaşık 100 sene önce inşa ediliyor. 1070-1063'te hatta ve Malazgirt Savaşı'ndan 20 sene sonra da biten bir kiliseden bahsediyoruz. Pisa'da hiçbir şey yok. Sadece bu kule için gidilir falan diyenlere bakmayın. Sadece bu kule için bile gelmek yeterli. Çünkü özellikle bahsettiğimiz gibi Galileo için, dünya bilimi için çok önem arz eden bir kuleden bahsediyoruz.
Kuledeki yamukluğa bakar mısınız? Yakına geldiğimizde daha da etkileyici aslında. Yamulma çok fazla. Kuleden fotoğraf çekmeye geliyorlar. <laughs> Kulede karşımızda. Pisa Kulesi'nin hemen yanında bulunan katedralin ön tarafına geldiğimizde de etkileyici mimarisini görme fırsatı yakalıyoruz. Görüldüğü gibi mermer sütunlarla ve kemerlerle güzel bir yapı oluşturmuşlar. Önü çok kalabalık. Binlerce insan içeri girmek için sırada bekliyor. Bu sıraya girmemek için ben girmeyeceğim. Hemen karşı tarafında da bir vaftizhane mevcut. San Giovanni'nin ismini verildiği bir vaftizhane de ön tarafta mevcut. Bu da yine güzel bir yapı. Ön tarafta azizlerinin heykelini yapıp koymuşlar. Bu farklı bir anlayış. Bizde biliyorsunuz resmini yapmak, peygamberlerin veya aziz insanların resimlerini yapmak yasak. Ancak burada birçok kişinin İsa peygamber de dahil olmak üzere heykelini yapıyorlar bu Katolik ülkelerde. Burada gezilip görülmesi gereken zaten nokta burası, Kilise ve Pisa Kulesi olarak geçiyor. İtalya'ya gelenlerin genellikle ziyaret ettiği noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Olmazsa beğenmezsek tekrar Cumhuriyet'e döneriz demişler ve günümüzde de Cumhuriyet sistemiyle yönetiliyorlar. Pisa'yı bu arada geride bıraktık. Şimdi gelmiş olduğumuz noktaysa Lucca kenti. Lucca aslında aynı zamanda bir bölgenin adı olmakla birlikte kent merkezinin ismi de Lucca. Çevresi tamamen duvarlarla, surlarla çevrili ve bu anlamda da İtalya'da tek olma özelliği taşıyormuş. Birazdan içeri girip burayı keşfedeceğiz. Buradaki kapılardan birisi Porta Elisa, yani Eliza kapısı olarak isimlendiriliyor. Napolyon zamanında Fransa'nın işgal etmiş olduğu yıllarda yine Napolyon'un kız kardeşine ithafen yaptırdığı kapı Eliza kapısının ismi de buradan geliyor. O ileride biraz, yani bu surun çevresi 4 kilometre uzunluğunda bu arada. Kentin diğer tarafında burada yapılabilecek en güzel aktivitelerden bir tanesi de surların üstünde yürüyüş yapmakmış. Küçük kapı. Elisa kapısı diğer tarafta dedik. Onu da görebilirsek göreceğiz. Ünlü kapılardan bir tanesi. Bir saat kulesi varmış. Orayı da ziyaret edeceğiz. Tabii insanları burada görüyorsunuz. Surların üstünde yürüyüş yapıyorlar. Kuş seslerini dinliyorlar. Burada yapılabilecek en güzel aktivitelerden bir tanesi bu. Bunu söyledik. Ve Pisa'dan çok çok daha güzel bir kentmiş. Çiçeklerle, güllerle falan donatmışlar. Birçok yeri, birçok noktayı. Kuş seslerini bakar mısın kuş seslerine?
Kuş seslerine bakar mısın? Ve çok sayıda güvenlik görevlisi de burada önlem almış diyebiliriz. Evet, Lucca'nın merkezine giriyoruz şimdi. Bu tarihi surlardan, kapılardan geçerek Lucca kent merkezine doğru yol alıyoruz. Bu kapı orijinal bir kapı. Dehşet ve muazzam. Son derece evet ilginç diyebiliriz. Kocaman ağır bir kapı. Yani buraya girmek çok zor olsa gerek. Tabi Halloween da var bir taraftan. Çizgi roman festivali de var. Tipten tipe girmiş insanlar görmek mümkün. Görüyorsunuz efendime söyleyeyim. Kimilerine göre Pisa'dan çok çok daha önemli eserlere ev sahipliği yapıyor deniliyor. Cadılar Bayramı var bu arada. Karşıda gördüğünüz de San Michele Kilisesi, şehirdeki en güzel kiliseymiş. Görüldüğü gibi tam anlamıyla bir sanat eseri. Detaylara indiğiniz zaman sütunların her biri diğerinden farklı ve işlemeler muazzam. Ortam çok gürültülü, bunun için yapabileceğim çok da fazla bir şey yok. Değişik kılıklarda insanlar görmek mümkün.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente.
Şu an amfiteyatro meydanına geldik. Çok sıcak, dop dolu, cap canlı.
Ay, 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 ay. Ahora sí.
Kıymetli dostlar, Lucca'da gezerken bir adet işkence müzesi burada tesadüfen karşımıza çıktı. İçeriği de bir gezeyim dedim. Bunu artı 18 olarak ayrıca yayınlayacağım. Şimdi Lucca'da gezmeye devam ediyoruz. Saat Kulesi'ne doğru çıkalım bakalım. Onlarca basamaktan çıkarak Saat Kulesi'nin tepe noktasına ulaşmaya çalışacağız. Burada bir taş var. Bu da muhtemelen saatin mekanizması için gerekli olan bir aparat diye düşünüyorum. Manzarayı görüyorsunuz. Burada bir kafes var. İnsanlar aşağı düşmesinler diye koymuşlar. Yukarı doğru çıkacağız şimdi ve buradan manzarayı seyredeceğiz. Bu saat mekanizmasını yapmak aslında çok büyük bir olaydı. Gördüğünüz gibi bir sürü çark sistemi var ve işte bunlar birbirine bağlı. Saat geldiğinde çan otomatik çalışıyor falan. Milimetrik olması gerekiyor. Uydu yok, bir şey yok. Muazzam. Tabi buradan aşağı doğru iniyor. Görüyorsunuz halatlar.
Bir küçük kapıdan çıkarak son noktaya da ulaşıyoruz. İşte gördüğünüz manzara da Lucca manzarası. Üstünde meşe ağaçlarının bulunduğu bahsettiğimiz kule görülüyor. İşte evlerin çatıları çok güzel. Sokak aralarında yürüdüğünüzde kent merkezi o kadar karışık geliyor ki kaybolmamak elde değil yani. Daracık sokaklar işte gördüğünüz gibi ama böyle saat kulesine çıktığınız zaman da her şey ayaklarınızın altında, ne nerede. İşte bugün San Michele Kilisesi'ni mesela karşıdakini ziyaret etmiştik orada. İşte şurada yine görüyorsunuz hemen kulenin diğer tarafında üstünde meşe ağaçları olan diğer bir kulemiz. Görüyorsunuz binalar, kuşlar. Yani ziyaret ettiğimiz noktaları buradan çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu açıdan da mesela kentin diğer tarafını gösterelim. Yukarıdan her şey ayaklar altında diyebiliriz. Yine diğer bir kilisemiz de şurada. O da mimari olarak süper. Diğer noktalardan biri de bu teras. Adam ortamını kurmuş. Orada hayatını yaşıyor. Yine bakar mısın? Hepsi oyuncak gibi ama aslında oyuncak değiller. Hepsi gerçek bunların. Bir amcamız da bunlarla fotoğraf çekmek istedik. Karısı da onun fotoğrafını çekiyor. Ama şu şeylere bak, tiplere bak.